Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere İnazuma bölgesindeki bu kapalı domaini nasıl açabileceğinizi göstereceğim. Bu domaini açmak için gerekli olan bir item var. Onu bir dünya görevinin ortalarında alacağız. Bu yüzden öncelikle o itemi nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle haritada gördüğünüz bu yere gelin ve buradaki kadın ile konuşun. Konuşmanın ardından bu heykelleri elektro yetenek ile aktif etmeniz gerekiyor. Heykeller aktif olunca yerdeki itemi alıp onunla tekrar konuşun ve işaretlenen bölgeye gidin. Buraya gelince soldaki yaşlı kadın ile konuşun. Ardından sağdaki bu yaşlı adamın yanına gelip onunla konuşun. Konuşma bitince aşağıdaki bu kız ile konuşun. Ardından bu yaşlı kadın ile konuşun. Konuşma bitince üç yere gideceksiniz ve oradaki investigate tuşlarına basacaksınız. Ardından geri dönüp bu yaşlı adamla konuşacaksınız. Konuşmanın ardından topladığınız eşyaları bu sırayla yaşlı adama verin. Ardından bu evin çatısına çıkıp oradaki notu okuyun. Ve işaretlenen yere giderek bu rakipleri öldürdükten sonra bu sandığı açın. Sandığı açtığınızda bir anahtar alacaksınız. Onu gideceğimiz yerdeki kuyuyu açmak için kullanacağız. Aşağı indiğinizde bu yolu kullanarak devam edin. Buraya ulaştığınızda bu elektrogranımı çalıştırıp bu bariyerin arkasına geçin. Burada görevin başında aldığınız itemi kullanacaksınız. Buradan sonrasını videodaki gibi yapın. Hepsini ayarladığınızda burada bir rakip ile savaşacaksınız. Onu yendiğinizde ilk görev tamamlanacak. Ardından bu konuma gelin ve gösterdiğim sırayla yoldaki ruhlar ile konuşun. Sırayı karıştırmayın. Yoksa en baştan başlamak zorunda kalırsınız. Bu ruh ile konuştuktan sonra bu yapının yanına gelin. Burada otomatik olarak bir konuşma başlayacak. Konuşmanın ardından son ruhun yanına gidin. Onunla konuştuktan sonra sandıkları açın ve sakura ağacının yanına ışınlanın.
Buraya gelince bu N P C ile konuşun. Konuşmanın sonunda bu itemi alacaksınız. O itemi aldıktan sonra buraya gelin ve işaretlediğim yerlerdeki element taşlarını tetikleyip aşağıdaki yerden start tuşuna basın ve bu kuyunun içine girin. Ardından aldığınız bu itemi kullanarak altınızdaki kapıyı açın. Yere inince bu yolu kullanarak buraya gelin. Burada ben biraz karıştırdım ama sanırım buradan başlayıp bu yöne doğru birkaç tur dönerek ilerlemeniz gerekiyor. İşe yaradıysa yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Devam edelim. Bu puzzle'ı tamamladıktan sonra bu yerden atlayın ve bu suyun üzerinden ilerleyin. Buraya geldikten sonra karşıdaki puzzle'ı gösterdiğim şekilde çözün. Bunu yaptığınızda tüm sular çekilecek. Ardından buradan atlayın ve bu yoldan ilerleyin. Buraya gelince bu kapıyı açın ve gösterdiğim yoldan ilerleyin. Burada yapmanız gereken şey bir bastığınız tabelaya bir daha basmadan tüm tabelaları aydınlatmak. Bunu yaptığınızda bu kapı açılacak. İçeri girdiğinizde benzer bir puzzle ile karşılaşacaksınız. Bunu da gösterdiğim şekilde yapın. Bunu da bitirdiğinizde bu domain açılacak. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Daha fazla kısa, net ve hızlı videolar için takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.